Merhaba, ne yaptığımı söyleyeyim. Bir tane şey yaptım, hani şu anahtarlıklar ya da şuradaki kartlar var ya, hani bunları bir şeylere okutuyorsunuz da geçiş sistemi falan oluyor işte. Ben de dedim kendim bir tane yapayım. Yaptığım şey şu: okutuyoruz. Okuttuğumuz zaman bilgisayardan tın diye bir ses çıkıyor. Daha sonra bunu okutursak beyaz kart okutuldu. Bunu okutursak da mavi kart okutuldu diye bir yazı yazıyor. Şu an e, sadece internet, yani internet üzerinden yapıyoruz. Arduino, dur gösteriyorum. Şu şey internete bağlı, bilgisayara bağlı gibi görmeyin. Buradan elektrik gelmesi için taktım sadece. Bu da bizim okuyucumuz. Biz bunu okuttuğumuz zaman bunu ya da şuradaki kartı burada şey çıkacak, bildirim çıkacak. Gösteriyorum. Bir kere daha söyleyeyim. Buradaki kartları okutunca hani şirketlerde falan hani giriş sistemi oluyor ya. Hani şu saatte giriş yapıldı, şu saatte şey oldu diye. Böylece hangi kartın okutulduğunu tespit edebiliyor. Ona göre de masa üstümüzde, bilgisayarımızda internet üzerinden bir bildirim çıkarıyor. Tamam. Hiçbir şekilde bilgisayara kabloyla bağlamadım. Sadece internette bağlamak için enerji olsun diye şey yaptım. Gösteriyorum. Bir dakika, şimdi uzağa geçtim. Şimdi bakın, dur. Bilgisayarın sesini arttırayım da duyun. Bakın dur. Bunu buraya dur. Ah. Nerede şu? Ha, şurası. Gördüğünüz gibi beyaz banka kartı okutuldu diye bir ses çıktı. Ses de çıkıyor. Ha. Şimdi şuradaki mavi şey yapacağız. Bir dakika dur. Nerede şu şey? Şurada. Tut, tutamadım. Bir dakika dur. Heh, tuttum. Öyle çıkıyor. Bir de sesini birazcık kısayım. Çok çıkıyor gece gece. Evet, yaparken size gösteremedim. Bir dakika dur. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey yaptım. Bunu hani şey de yapılabilir. Direkt her bir kullanıcıya böyle ayrı ayrı farklı farklı kart verirsin. Sonra hangi kullanıcı girdiyse direkt yazar hani kenarında şu kişi su, şu saatte şu kartı okutmuştur gibi. Anladın mı? Mesela bazı odalar olur. Bununla açılır, diğeriyle açılmaz, maviyle açılmaz, beyaz kart açılır öyle. Tamam. Hoşça kalın. Bay bay.